Ondan sonra nitekim bugün bir tezkere geçiyor. Yine adını dem koyup dem gibi çok güzel uhrevi bir kavramı kullanan onursuzlar haricinde imzalanıyor tezkere.
Demli.
Bu sefer CHP de imzalıyor. Dürtmüşler demek ki onlar da. Ondan sonra ve Türkiye Suvediye gaz üssünü vuruyor. Hatta öyle bir vuruyor ki orada iki SİHA da bekliyor. Gelen itfaiye mitfaiye onları da engelliyor. Yani Amerika'nın gasp ettiği yeri darmadağın ediyor. Bunlar hep Amerika'yı vurmak arkadaşlar. Suriye'yi vurmuyoruz. Amerika'yı vuruyoruz. Irak'ta da Irak'ı vurmuyoruz. Amerika'yı vuruyoruz. Allah'ın izniyle. Dolayısıyla ben diyorum ki üstüne de Hakan Bey'in açıklaması. Amerika ve Rusya terörü destekliyor diyor. Rusya'yı da ilk defa dahil ediyor. Burada yine Rusya'yı da dahil etmesi bence bir ayak oyunu. Ondan sonra ve biz herhalde aşağıya bayağı bir gireceğiz. Öyle gözüküyor. Sağlam gireceğiz bu sefer.
Deneme yapıyor mu ya?
Ben öyle düşünüyorum. Sağlam gireceğiz. Evet, ben diyorum ki gireriz. Girdiğimizde eskaza diyorum ya, Suriye veya Amerika bize bir pas atarsa biz aşağı kadar ineriz. Ne diyorsunuz İlker Bey? Bunu aylar önce konuşmuştuk. Biz böyle bir şey olur.
Evet.
Çünkü özellikle de Suriye ve Amerika'da bizi vurursa direkt, yani bir Amerikan unsuru, şimdi Suriye'deki biz Amerika'yı vuruyoruz diyoruz ama oralar Suriye toprağı gibi görünüyor.
Evet.
Ama bir Amerikan unsuru bizi vurursa veya Suriye bizi vurursa NATO kilit olur. Hele Amerikan unsuru vurursa NATO darmadağın olur. Bu arada şunu da hatırlatayım. Çok önemli. İtalya ve İspanya ile biz güvenlik anlaşması imzaladık diyordum. İtalya şimdi geçen hafta, bu haftanın başında çağrı yaptı. Avrupa'da yeni bir güvenlik konsepti oluşturmak, ordusu oluşturmak lazım diye.
Ordusu.
Tam da üst üste geliyor işte bunlar. Denk geliyor. Yani denk gelmiyor, denk getiriliyor. Dolayısıyla oldu da Amerika bizi vurdu. NATO darmadağın olur. Bakın yazın kenara. İtalya, İspanya, İsveç şimdilik benim düşünebildiklerim.
Fransa, Yunanistan.
Finlandiya'nın olduğu, bu dördünün de olduğu en az. Tabii başka ülkeler de olur mutlaka ama ben bu dördünü tahmin ediyorum. Bizimle birlikte bir başka konsept kurar.
Şimdi şöyle bir şey, daha önce dediğim gibi hani bu ilk konulara konuştuğumuzda Suriye ile alakalı acaba ne olur dediğimizde hatırlıyorsan telefonda konuşmuştuk hocam.
Buyurun.
Eğer Amerika İsrail üzerinden veya doğrudan kendi unsurları üzerinden Türkiye'ye birliklerine doğrudan saldırı yaparsa demiyorum, yaptı. Şimdi bu sızma işi İsrail üzerinden yapılmış bir şeydi ama yine şu anda İsrail'in arkasında kim var derseniz NATO var.
Resmi değil tabii bu.
Resmi değil ama devletler işte resmi olmayan da resmi gibi ya da resmi olan da resmi değil gibi gösteriyorlar. Bunu zaten takip ediyorsunuzdur. Sizler de muhakkak duyuyorsunuzdur. Bizim konuştuğumuz gibi televizyon programlarının bazılarında da bunlar dile getiriliyor. Her ne kadar doğrudan Suriye unsurları, yani Suriye güvenlik unsurları Türk askerine saldırı yapmasa da Suriye bayrağı adı altında bulunan PKK teröristleri, YPG, PYD, işte farklı resmi olmayan birlikler de dahil olmak üzere diğer ülkelerin de askerlerinin veya paralı askerlerinin doğrudan saldırı yapma durumundayız. Yani bize saldırıyorlar şu anda. Biz de bunun cevabını veriyoruz. Sanırım meclisten geçen tezkere de bununla alakalı. Yani bize saldıran kim olursa olsun biz ne karşılık vereceğiz tarafında bir ortak noktada buluşulmuş anladığım kadarıyla. Yani bu PKK olur. İlk mermiyi kim sıkar? Yani ilk darbeyi kim yer? Yani ya da onların paralı eşeği kim? Onu hep birlikte göreceğiz. Hatta uzun süredir görüyoruz da. Ben burada çok şey yapmak istemiyorum. Detayına girmek istemiyorum işin.
Evet. Burada kardeşimizin
Bilelim. Suriye vurursa, özür diliyorum, Suriye'den Amerikan unsuru olsun, İsrail unsuru olsun, herhangi bir unsur olsun. Suriye toprakları içerisinde Türkiye'ye vurduklarında biz Şam'dan çıkarız hocam.
evet. Evet.
Şam'dan çıkarız. Bu Şam'dan çıkarız. Şu değil, Suriye'yi fethederiz değil arkadaşlar.
Tabii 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 değil.
Ya biz fetih derdinde değiliz. Türk devleti artık fetih derdinde değil. Toprak bütünlükleri sağlansın. Gönüller bir olsun. İç unsurlar temizlensin. Şu NATO'dur, işte odur, budur, bu bizi yoran Siyonizmdir vesairedir, bunların örgütlerini, oluşumlarını kendi topraklarımızdan temizleyip o temizlenmiş topraklarla Türk Birliği'ne dahil etmek.
O kadar.
Şimdi burayı anladıysak biz bize herhangi bir saldırının da bunun olmaması için olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Yani bize bir Amerika tarafından, İsrail tarafından, herhangi bir unsur tarafından, paralı bir örgüt tarafından, yani ücretli bir örgüt üzerinden bu saldırı yapıldığında Türk askerinin ileriye gidip gitmeyeceğini görmek
Evet.
ya da birliğe katılmasını engellemek için olacağını şimdiden bilmek lazım.
Evet.
Sonucu da bunun haricinde bir şey olmayacaktır. Daha önce de konuştuğumuz gibi bir Kudüs'e selamünaleyküm deriz. Oradan da Suudi Arabistan'a ineriz.
Evet. O, evet.
Orada da bir selamünaleyküm deriz kutsal topraklara.
Bu arada
Ondan sonraki sürece bakarız hep birlikte.
bir kardeşimiz söyledi. Tabii biz aslında katılmış olanları saymadık. Yani Batı Avrupa ülkelerini saydık daha çok.
Ondan sonra doğru söylüyor. Macaristan ama tabii bütün Hırvatistan hariç bütün Balkan devletleri neredeyse. Dolayısıyla orada bir, yani Avrupa'da bir Türk-Rus güvenlik oluşumu oluşur. Hatırlayacaksınız yine. Bakın insanlar hiç birbirine belki yakıştırmazdı ama salgın başladığında Rusya İtalya'ya çıkarma yapmıştı. Bunu hatırlıyor mu herkes? Çünkü Amerika'da Almanya'ya çıkarma yapmıştı. Yani bakın bu unsur, bu aslında detaylar arka planda kim ne yapıyor, kim kimle savaşıyor gösteren detaylar. Yani hep Almanya, İtalya aynı eksende görüldü. Ama öyle değil.
Halbuki değildir.
Yani İkinci Dünya Savaşı'nda beraber girdiler diye orada çünkü işte Mussolini vardı. Efendim, öbür tarafta şey vardı. Japonya'da oradan atlamıştı zavallı.
Biz Fransa'dan daha yakınızdır yani Almanya'ya.
Hayatını bitirdiler.
Öyle bakılırsa. Bütün savaşlarda hep yan yanaydık yani.
Tabii tabii. Tabii tabii. <laughs> Tabii öyle baktığın zaman öyle olur.
<laughs>
Dediğin gibi. Ama pandemi başladığında zaten Almanya'daki bütün asker, Amerikan askeri bir de üstüne asker indirmişti tekrar.
Ya.
Çünkü Almanya'yı Saksonya kanadı satın alacaktı. Yani Almanya'yı yöneten Bavyera kanadıdır. Yani Illuminati kanadıdır. Yani Demokrat kanat, Katolik kanat, işte Kutsal Roma, Germen İmparatorluğu ne derseniz deyin adına. Saksonya tarafı yani Frankfurt para tarafı o günün şartlarında Çin'in biriktirdiği dolar üzerinden Mercedes'i, BMW'yi yani Bavyera kanadının ağır toplarını satın alacaktı. Almanya resmen Almanya'da darbe oldu değerli dostlar. Bunu tabii duyurmuyor adamlar böyle. Bildiğiniz darbe oldu yani.
Olağanüstü hal ilan ettiler. Onların olağanüstü hali terör ve darbelerde oluyor.
Ondan sonra
Başka şekilde olağanüstü hali ilan etmiyorlar zaten.
da Merkel görevden ayrıldı zaten. Ondan sonra niye ayrıldı? Ne oldu? Yani çünkü Merkel gelecek olanları görüyordu veya ayrıldı dediler. Ayrıldı neyse. Bunu da söylemiş olalım. Bir de bugün ilginç olan bir şey, çok ilginç. İsrail Savunma Bakanı. Bakın herhangi biri değil. İsrail Savunma Bakanı diyor ki Gazze'nin yönetimini Filistin'e bırakmalıyız. Biz diyor kuzeyde diyor artık unsurlarımızı çekiyoruz ve Gazze'nin yönetimini Filistin'e bırakacağız diyor. Bakın işte söylediklerimiz bir bir gerçekleşiyor. Yani söylediklerimiz olması ötesinde tabii ki yani bizim istediklerimiz, arzu ettiklerimiz, milletimizin arzu ettikleri gerçekleşiyor inşallah.
Şu var mıdır hocam? Avrupa Ordusu'nun kurulmasının sebebi arkadaşlar, kurma istemelerinin sebebi, bölge olmalarının sebebi var yani.
Çok pardon. Güney Avrupa bize, Kuzey Avrupa Rusya'ya denmiş. Rusya ile biz ayrı olmayacağız ki değerli kardeşim. Rusya ile biz Türk Devletler Birliği'nin parçası olarak yani bütün Avrupa'da aslında bir nevi bizim hegemonyamız da olacak.
Bağlantı. Şu anda zaten bu kuruluyor bakın. Şimdi bizim çok farklı yaptığımız işler var.
Ben anlaşırız diye düşünüyorum.
Rusya'nın farklı güçleri var.
Avrupa eğer kendi ordusunu kurmak üzere NATO'dan çıkar da Avrasya ordusu dedikleri, Avrupa ordusu dedikleri durum, Avrupa Birliği'nin kendi ordusunu kurarlarsa zaten NATO'ya, yani Amerikan askerine ihtiyacı olmayacağı için dışarı çıkarttığında savunmayı kendi yapacaksa yakınındakiyle, okyanus ötesindekiyle değil, yakındakiyle ya geçinmek zorunda kalacak.
Tabii şeyi nereden alacak?
Biz Türk Birliği ile Avrupa Birliği birleştiğimizde Amerika'nın kendi içindeki çöküşü başlıyor.
Tabii. Yani şöyle birleşmese de Avrupa Birliği kendi içinde bir oluşum da olsa Avrupa Birliği Amerika'yı dışladığı zaman silahını nereden alacak?
Tabii ki. Kalacaktır. Anlaşmak zorunda. Avrupa iyi olmaz.
Türkiye Rusya'dan alacak.
Kendi üretsin.
Üretemez. Nereden alacak?
Ya hayır, üretti diyelim hocam ya. Onlar da şimdi İngiltere üretiyor, Avrupa, Almanya üretiyor, Fransa üretiyor.
Yetişemez yani. Yetişemez. Ya. Yetişemez. Şimdi bak Almanya,
Falcon'u var, osu var, busu var. Bunu üretsin İspanya'yla.
İngiltere, Fransa şeyden İHA, SİHA programlarını durdurdu. Çünkü yetişemiyoruz know-how'a dedi. İngiltere'nin en son kuzen, yani şeyin kralın kuzeni geldi Türkiye'ye Kaan uçaklarıyla.
Ya Amerika'nın sömürgesi olduğunu anladılar diyelim mi kısaca Avrupa Birliği?
Ya anlamadı mı? Anladı tabii.
İşte anladılar yani.
Kazlar mı yani? <laughs> Anladılar da anladıklarında çok acayip bir durum oldu yani.
Amerika'nın sömürgesi olduğunu, İngiltere'nin değil arkadaşlar.
Şöyle bir durum oldu. Ulan baktılar ki bir tane atacak kurşunumuz yok. Rusya, bırak Rusya'yı. Yani Rusya, Türkiye buradan yüklenseydi aynı İngiltere'nin söylediği gibi bak. İngiltere 2 yıl üst üste İngiliz gazeteleri yazdı bunu. Dediler ki Fransa'ya, Yunanistan'a, Amerika'ya aman sakın Türkiye'ye kurşun atmayın. Eskisi gibi zannediyorsanız kurşun atarız, bir kurşun da Türkiye atar, oturur masaya anlaşırız. Öyle düşünmeyin. Türkiye o kurşunu bekliyor, Avrupa'nın ortasından çıkacak diye. Nitekim Türkiye kurşun attırmadan, atmadan böyle çok müthiş diplomasiyle Macaristan'a kadar geldi artık. Yani ne için söylüyorum bunu? TANAP Bulgaristan'dan geçiyor, Macaristan'a kadar gidiyor, anlaşması imzalandı artık. Bu Türkiye'nin oraya gitmiş olması demek. Çünkü güvenliğini sağlayamadığınız şeyi oraya götürmezsiniz.
Yani.
Güvenliğini sağlamanız lazım arkadaşlar. Güven, yani insanlar diyor ya işte bu TANAP'ı alalım bilmem Fransa'ya kadar döşeyelim. Öyle döşeyemiyorsun yani. Güvenliğini sağlayamazsın. Hani bir de merak eder ya insanlar. Koca boru abi bu nasıl bunu patlatmıyorlar, çatlatmıyorlar. Bir takım alt anlaşmalar, derindeki bir takım anlaşmalarla o güvenliği sağlarsın. Yani güvenlik, hep söylüyorum. Güvenlik istihbaratla sağlanır. Güvenlik güvenlikle sağlanmaz.
Evet.
Bir adamın çevresine etten duvar örün, vurmak isteyen vurur istihbaratınız yoksa. İstihbari anlaşmalarınız ve istihbari bilginiz, gelişmeleriniz yoksa. Öyle düşünün lütfen. Dolayısıyla Macaristan'a TANAP'ın gitmesinin anlaşmasının imzalanması niye 3 sene önce yapılmadı, 5 sene önce yapılmadı, TANAP ilk yapıldığında yapılmadı da şimdi yapıldı. İşte sebebi bu, artık temizlendi yol yani demek bu. Oraya kadar gidecek inşallah.
Ya bununla ilgili güncel diziler de zaten gerekli bilgileri halka bir şekilde veriyor yani.
Gidiyor. Ha, çok güzel veriyor. Şimdi bak, dizi olarak, bir dizi kalitesi olarak iyi midir, şöyle midir, böyle midir tartışılır.
Çok güzel veriyorlar hem de arkadaşlar yani bir bakmak lazım.
Ama mesela Teşkilat dizisi müthiş veriyor.
İşlenilen konular.
Yani o içerikte hani milletin görmediği neler oluyor aslında. Diplomatik, efendim istihbari neler gerçekleşiyor. Bunu o kadar güzel anlatıyor ki Yani biz mesela bir şey duyuyoruz işte Türkiye efendim Karadağ'a İHA verdi. Bir kere bu başlı başına olay, Sırbistan'ı böyle bir sallayan olay. Sırbistan orada diyor ki Allah mahvolduk. Türk devleti, ben geçen sene biliyorsunuz tam bir sene önce şeyde hatırlayacaksınız <laughs> Karadağ'a tırmandığım zaman ondan sonra demiştim ki ya Bosna'ya, Kosova'ya ve Arnavutluğa hiç yatırım yapmamışız. Orada uyandım. Dedim ki ha, bütün gücümüzle biz Hristiyan unsurların üzerine yüklenmişiz. Karadağ'da 5000 tane Türk firması var. Sırbistan'ın bütün ekonomisini ele geçirmişiz. Karadağ'ın öyle. Karadağ'ın, Sırbistan'ın bakın bütün karayolları, bütün tüneller, geçitler bilmem hepsini Türkler yapmış. Ondan sonra Yunanistan aynı şekilde. Bulgaristan'ın en büyük yatırımcısı Türk firması. 5 tane fabrikasıyla şişe cam.
Gürcistan keza, tekstilde vesaire, makinede.
Ondan sonra evet yani hani Balkanları söylüyorum. Bir tek Hırvatistan'a girmemişiz ama Müslüman devletlere girmemişiz.
Yani bu tarafta da öyle.
Yani bütün gücümüzü buraya vermişiz. Burayı aslında işgal etmişiz önce.
İhya etmişiz.
Yani maçı kazanmışız orada. Ondan sonra şimdi biz Amerikalılar çekilip biliyorsunuz söylediğimiz gibi Kosova'daki üssü biz ele geçirelim ki geçen sene bu zaman Berna Hocam hatırlar, yan yana gidiyorduk böyle arada. Karşıdan bir tane jip geliyor Amerikalılar. Dedim ki az zamanınız kaldı burada böyle hava atıyorsunuz jiplerle. Ondan sonra oraya ele geçirdik. Sırbistan sevindi. Bu işi Türkiye benim lehime çözecek dedi. Çünkü Türkiye benim, ben Türkiye. Öyle bakıyordu yani büyük abi. Biliyorsunuz Murat Hüdavendigar'ın şeyini yapıyordu. Kahraman diye Cumhurbaşkanı bahislerini yapıyordu şeylerde, programlarda. Fakat Türkiye gider gitmez Karadağ'a İHA verdi. <laughs> Sırbistan şok oldu. Bu da işte o söylediğimizin göstergesi herhalde. Bu arada ilginçtir. Bakın orayı anlatayım. Burada herkes ders alsın. Daha önce anlatmıştım. Dev gibi bir Yugoslavya vardı arkadaşlar. Yani şöyle düşününce ben küçüklüğümden hatırlarım. Mesela olimpiyatlarda bile hep 3. sırada Yugoslavya vardı. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği, Yugoslavya. Ve Yugoslavya'nın müdanası yoktu Amerika'ya ve Sovyetlere ve zaten o yüzden bağlantısız ülkeydi. Düşünün, Balkanların ortasında Avrupa'da bağlantısız bir ülke. Dibinde Rusya giremiyor.